Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu seferki videomuz arkadaşlar, aracın yolda gezmesi ve rot ayarı tutmaması. Yani aracınıza ne kadar rot ayarı yaptırırsanız yaptırın, direksiyonunuz her seferinde siz düz gitmenize rağmen bu şekilde sağa veya sola yatık şekilde gidersiniz. Bunun çözümü arkadaşlar, ben şu şekilde çözüme ulaştım. Tabii ki e, sizlerin aracınızda farklı e, yerlerde sıkıntılar olabilir. Ne bileyim lastikten olabilir vesaire. Ama benim aracımın mafsalında boşluk olduğu için aracım sağa sola gezme yapıyordu ve rot ayarı tutmuyordu. Defalarca rot ayarı yaptırmama rağmen. Ancak direksiyoncuya gittim. Direksiyoncu mafsalında boşluk olduğunu söyledi. Mafsalımı tamir etti ve bu sıkıntıdan kurtuldum arkadaşlar. Aracım artık sağa veya sola gezme yapmıyor ve de direksiyonum düz bir şekilde seyir halinde ilerleyebiliyorum arkadaşlar. Mafsalı size şu şekilde göstereyim, bilmeyen arkadaşlar için. Şöyle arkadaşlar, mafsal bu. Budur mafsal. Mafsalın şu göbeğindeki pim e, boşluk yaptığı için aracın hakimiyeti ister istemez azalıyor. Araç sizin kontrolünüzün dışında hareket ediyor. Durum bu arkadaşlar. Eğer sizde de aynı sıkıntılar varsa tabii ki ilk önce lastikleri kontrol ettirin. Daha sonra alt takımınızı, ön takımınızı kontrol ettirdikten sonra en son direksiyonda sonucu bulabilirsiniz diye umuyorum arkadaşlar. Umarım size yardımcı olmuşumdur. Videomu izlediğiniz için teşekkür, teşekkür ederim arkadaşlar. Herkese sağlıklı günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Ayrıca kanala da abone olursanız çok sevinirim.